Günlük hayatta sıkça duyduğumuz bu soru ilk bakışta kafa karıştırıcı olabilir. Çünkü pamuk ve demir fiziksel olarak çok farklı maddelerdir. Ancak soruya daha dikkatli bakıldığında aslında yanıtı oldukça basittir. bir kilogram pamuk da bir kilogram demir de aynı ağırlıktadır. Bunun nedeni her iki maddenin de aynı kütleye sahip olmasıdır. Yani her ikisi de bir kilogramdır. Peki bu soruyu yanıltıcı hale getiren nedir? İşin sırrı maddelerin yoğunluk farkında saklıdır. Kütle ve yoğunluk. Nedir? Kütle, bir cismin içerdiği madde miktarıdır ve kilogram gibi birimler ile ölçülür. bir kilogram pamuk ve bir kilogram demir aynı kütleye sahiptir. Yoğunluk ise birim hacimdeki madde miktarını ifade eder. Demir, çok yüksek bir yoğunluğa sahipken pamuk çok daha düşük yoğunluktadır. Bu, bir kilogram demirin çok daha küçük bir hacim kapladığı, buna karşın bir kilogram pamuğunsa büyük bir yer kapladığı anlamına gelir. Örneğin, elinizde bir kilogram demir varsa, bu demir küçük ve ağır bir kütle gibi hissedilir. Fakat aynı ağırlığa sahip bir kilogram pamuk, büyük bir yığın gibi görünür ve hafif hissedilebilir. Ancak her iki durumda da ağırlıkları aynıdır. Algısal yanıltıcılık. Bu soruyu yanıltıcı yapan bir diğer unsur, maddelerin fiziksel görünüşlerine dayalı algılardır. İnsanlar genellikle daha büyük hacimli nesneleri daha ağır olarak algılarlar. Ancak fiziksel gerçekler, maddelerin yoğunluğuna ve hacmine değil, kütlesine bağlıdır. Bu yüzden bir kilogram pamuk da bir kilogram demir de aynı ağırlıktadır. Bu basit soru aslında bizlere fiziksel kavramları anlamamızda yardımcı olur. Bir cismin ağırlığını ya da kütlesini göz kararıyla değil, onun kütlesini ve yoğunluğunu hesaba katarak değerlendirmemiz gerektiğini gösterir. Sonuç olarak bir kilogram pamuk da bir kilogram demir de aynıdır. Ancak pamuk daha hafif görünür çünkü daha fazla hacim kaplar, demir ise küçük ama yoğundur.